Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sağdan gireceğiz. Devam edelim. Devam. Oh, çok sert bastık değil mi? Sakin ol ve yüklenmeyelim. Gel bakalım. Şimdi arkadaşlar otomatik vites arabadayız. Otomatik vites arabada dönüşler nasıl yapılır? Şu ellerimizi nasıl hamleler yapacağız ve özellikle çok kırmayalım, ver gazını. Arkadaşlar göz hafızamızda sıkıntılar var. Yani nasıl sıkıntılar var hocam derseniz, şimdi arkadaşlar göz sizi yanıltıyor gözleriniz. Ee, sağ tarafa çok yaklaştığınızı hissedip sola doğru çekiyorsunuz. Sağdan gireceğiz. Şimdi gazdan çekelim. Ayak nerede? Frenin üstünde. Sağ dönüşler dar, sola dönüşler geniş. Böyle sağ dönüşlerin dar dememizin amacı arkadaşlar, karşıdan gelen arabanın <clears throat> üstüne gitmememiz lazım. Devam edelim. Çok da kırmıyoruz canım benim. Şöyle acele de etmiyoruz. Şu noktada evet şöyle biraz sonra arkadaşlar ayak frende şu ellerinizin açısının nasıl olması gerektiğini, ellerimizi hangi noktada tutmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi gazdan bir çekelim. Ayak bak şimdi önemli bir nokta. Bir dur bakayım be. Şimdi gördünüz mü arkadaşlar? Ayağımızı frenden çekelim dediğim zaman ne yaptı? İstem dışı, çok da doğal bir şey. Bunu hepiniz yapıyorsunuz. Birden gaza getirdi. Bakın arkadaşlar, otomatik viteste özellikle bunu bu şekilde yaparsanız ne olur? Hakimiyeti kaybedersiniz. Freni bırakacağımız zaman ne yapacağız hayatım? Şöyle yukarı kaldır. Bak böyle. Kesinlikle ayağımızı arkadaşlar gaza getirmek yok. Bu ayak refleksiniz bu şekilde işleyecek. Buraya gelmeyecek. Şimdi, şimdi bekle bakalım be. Şimdi arkadaşlar şuradaki göz hafızamızı da nasıl canlandıracağız? Şimdi biz gri arabanın üstüne doğru biraz gideceğiz. Ama bunun için de freni çok bırakma ki, tamam mı? Çok hızlanmayalım. Şimdi sen buradan baktığın zaman hayatım böyle gri arabaya baktığın zaman, ama aracımıza bakmayacağız arkadaşlar. Bakın aracınıza bakarsanız sıkıntı oluşur. Bazen böyle bazı videolarda görebiliyorsunuz işte sileceğimiz çizginin bu tarafında olacak falan diye. Trafiğin içinde çizgi diye bir şey zaten çok fazla göremeyeceksiniz. Çünkü niye? Sağda solda değil mi hayatım?
Evet.
Duran arabalar var. Siz böyle önünüze bakarken şu kısmı algılayacaksınız. Bir bakın isterseniz, yani normal aracınıza geçtiğiniz zaman ben nasıl algılıyorsam siz de algılarsınız. Şu şekilde baktığımız zaman ne görüyorsun hayatım? Şu aracımızın burası nerede şimdi?
Gri.
Gri arabanın üstüne doğru gidiyoruz. Şimdi freni hafif bırakıyoruz. Bunun yanından geçeceğiz. Ve bunun içinde bak şu hamle, ama elimiz ne oldu? Bak yukarı gidiyor. Şimdi bir daha yapacağız. Bak bekle. Arkadaşlar bunu böyle çekerken sağ el aşağı inecek azıcık. Bak böyle.
Şimdi siz bunu indirmediğiniz için bir indirmeden yapacağız. Bunu sabit tut. Şimdi bak arkadaşlar ne oluyor? Direksiyonu otomatikmen kitlemiş oluyorsunuz. Çekeceğiniz nokta, çünkü bu kolunuz falan kasacak. Evet, böyle yapıyoruz. Hafif eğimde kırdığımız kadar indiriyoruz. Bakın böyle. Buna dikkat edin. Bu direksiyonun serbest kalmasını ve çekeceğiniz orantıyı ayarlamanızı sağlıyor. Hafif freni bırakıyoruz. Şimdi devam edelim freni. Bak ne yaptık? Hafif kırdık. Gördün mü hayatım? Arkadaşlar bakın. Yanından geçeceğiz. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Geçmiyorsunuz. Kaçma eylemi yapıyorsunuz. Yani şunu biraz daha kırdığımız zaman devam et. Evet, belki kameradan algılamay-, algılayamayabilirsiniz ama fazla çeviriyorsunuz. Evet, iniyoruz şimdi. Sağdan döneceğiz hayatım. Evet. Evet, şimdi tekrardan arkadaşlar göz hafızamız için devam ediyoruz. Şimdi bu sağdaki arabalara biraz böyle gaz verme. Yakın gideceksiniz şu şekilde. Önce bir böyle yaklaşın. Yaklaştığımızı hissedince şimdi ne yapıyoruz? Sola hafiften ve bu, bu şekilde. Bak çok kırma. Çok kırarsak ne oluyor? Burun kısmımız arkadaşlar soldaki gelen arabanın önüne doğru veyahut da arkadan gelenin aracın önüne doğru kırmış oluyoruz. Devam ediyoruz. Önce trafiğe çıkmadan önce bu işleme çalışmanız lazım. Göz hafızanızın çalışması lazım. Şimdi gazdan çekelim. Evet bak gidiyor muyuz beyaz arabaya? Evet ve bu kadar. Bir tık gördün. Ve şu şekilde bunun yanından geçmeyi bakın arkadaşlar şu şekilde yakın temasta geçmeyi başarabilmeniz gerekiyor. Sağdan gireceğiz. Şimdi sağdan döneceğim dediğimiz zaman ya da aklınıza geldiği zaman şimdi öncelikle burası dayanmaz hayatım. Şöyle arkadaşlar evet tamam. Şimdi şöyle bir tutalım. Şuradan tutacağız. Hadi bakalım. Şöyle bu elde burada olacak. Freni bırakıyoruz. Arkadaşlar sağa döne bak sıkma eli nasıl sıkıyor bu. Heh, sağ dediğim şimdi öbür elini de alıyoruz. Al öbür elini de bak bekle. Bir daha anlatacağım ayak frende. Evet bir bekleyelim. Bak şimdi bu elin buraya geldikten sonra bunu daha indirme. Şuradayken tamam mı hayatım? Buradan alacaksın tamam ve şu şekilde bir çevirme işlemi yapacağız ve buraya. Ve bir kere çevirdikten sonra tutmamız gerekiyor. Peki tutmazsak hocam ne olur? Beni iyi dinle. Hayatım sağa dar dönüyoruz ya. Kaldırım taşına çok gidersin. Arkadaşlar size yetmedi gibi geliyor. Çok kırmak istiyorsunuz. Bir daha yapacağız. Hadi devam ediyoruz. Bak hep dayıyorsun. Hı, şöyle. Hadi devam edelim. Önce giderek. Gide gide arkadaşlar ver gazını al öbür elini de kırıyoruz ve tuttuk. Bak acele etme be. yetmiş gördün mü hayatım bak. yetmiş arkadaşlar ve açıyoruz. Daha yavaş. Şimdi bunu yapmanızın tek nedeni acele ediyorsunuz.
Özellikle de ayağınıza hükmedemiyorsunuz. Yani gazı çok fazla veriyoruz. Elimizin orantısını az çevirdiğimiz için, yetmediğini düşündüğünüz için birden fazla kırıyorsunuz. Şimdi biz sağdan dönüşümüzü yapacağız tekrardan. Gaz vermeyelim. Sağa döneceğinizi düşündüğünüz zaman veyahut da, e, biri size sağa döneceğiniz dediği zaman sağ sinyali unutmuyoruz. Ayak frende daha yavaş. Dönüşlere asla sert girmiyoruz ama durdurmuyoruz da. Yine elimiz nerede olacak? Sağa döneceğini düşündüğün an böyle yüklenme.
Buradan döneceğiz yukarıdan.
Buradan buradan gel. Al şimdi öbür elini ve bitti. Gaz verme ama bak. Şimdi gaz verme bakayım bir. Arkadaşlar şu an biz ikinci dersimizdeyiz. Refleksler de gelişiyor. Şimdi gaz vermeyeceksiniz. Aracımız biraz akarak gidecek. Tamam mı canım benim? Acele ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi o istem dışı oluyor işte. Onun için böyle çalışırken bak şimdi bunu açıyoruz ve bunu açarken de ne yaptık? Sağ elimiz kaydı. Evet, ayağımız frenin üstünde bulunsun. Bekleyeceğiz ve acele etmeni istemiyorum canım benim. Acele etmeyelim. Şimdi senden şunu istiyorum. Çok fazla bırakıyoruz.
Hı hı.
Gazımızı ve frenimizi hafiften döneceğiz ki şu ellerin bir otursun. Şimdi burada mesela şöyle düşüneceksin. Daracık bir yerden döneceğiz. Burada freni çok az bırakman gerekiyor. Değil mi? Hele mesela arabam durdu, e, ben gazla gideyim derseniz arkadaşlar büyük sıkıntı ya- yaşarsınız. Çünkü şu an mesela şu soldaki tarafa biz şu dikine gidiyoruz. Hızlı giderseniz manevrayı alamazsınız, fazla çevirirsiniz. Bu sefer de sağdaki ağaca doğru gideriz. Hadi freni milim milim. Elimizle ayağımız aferin. Ora, elimizle ayağımız arasındaki orantımızı çok güzel sabitleyeceğiz. Ne güzel oldu. Avucunun içine sakin ol. Bırak avucunun içinde ve döndü. Çok çekersek ne olacak? Devam edelim. Duran arabaya gideceğiz. Sabırsızız, acele ediyoruz. Bir sen değil ama. Genelde arkadaşlar bu hepinizde var. Gerçekten yani gaz vermeyelim. Daha yavaş. Bu çünkü bir anda siz derdiniz gitmek oluyor. Evet. Sağdan gireceğiz yine. Önce sağ çalışmasını yapıyoruz arkadaşlar. Sağ çalışması şu şekilde. Buranın kesinlikle bak bekle. Tutalım bir. Bura kesinlikle boş kalacak. Bak şimdi böyle tuttuğumuz zaman şu şurada istem dışı bir kasılma fark ediyorsun değil mi? Bu senin manevranı almanı engelleyecek. Evet bu arkadaşlar bu bir teknik bilgidir. Şu şekilde freni bırakıyoruz. Sadece bileğimiz dönecek arkadaşlar. Kollarımızla değil. Evet bakın böyle. Ve şimdi tuttuk yetti. <clears throat> Devam ediyoruz. Şimdi bakacağız. E, yolun durumuna göre yetip yetmediğini, mesela bunu fazlaca kırabiliriz mesela ikinci elimizi alırsak. Ver gazını, gördün mü hayatım? Bunu da göz hafızanızla ve tatlı tatlı açıyoruz arkadaşlar. Bak şöyle.
Ver gazını, güzel oldu. Bak daha da açmıyoruz. Neden? Karşıdan araba gelse onun üstüne gideriz. Sağdan gireceğiz. O yüzden yavaş yapalım. Şu ellerimiz bir çalışması lazım arkadaşlar. Siz direktmen e, hamle yapmaya kalkıyorsunuz. Olayın ne olduğunun farkına varmıyorsunuz. Refleksleriniz de o yüzden gelişmiyor. Sağ dedik. Hemen sağ düşündüğümüz zaman devam ediyoruz. Bak böyle yüklenme. Çek gazdan, al öbür elini de. Ya şöyle ve tut. Tamam. Bak. Ver gazını. Kırmak istiyorsun değil mi? Otomatikmen kırmak istiyor arkadaşlar. <laughs> Ve bıraktık. Aa, ne güzel oldu. Bak kendini dinleyince yetiyor. Tekrar döneceğiz. Acele etmiyoruz. Buradan bir kez daha döneceğiz. Sonra başka bir yerden döneceğiz. Ayağımız nerede yine? Frenin üstünde. Daha yavaş. Otomatik vites kullanıyorsunuz arkadaşlar. Hani debriyaj derdiniz yok. Sağdan girme derdiniz yok. Devam edelim. O yüzden bir sabırlı olun. Sadece şu elleriniz ve devam edelim. Hızınızı biraz hissedin. Bak aldık şimdi öbür elimizi alabiliriz. Ve kırdık ve bitti. Devam et. Gördün mü hayatım? Bak böyle. Ve bırak avucunun içinde. Harika. Çok çekme. Daha yavaş. Ayak frende. Bir taraftan şimdi arkadaşlar devam edelim hafiften. Hızımızı hissedeceğiz. Evet şöyle. Kesinlikle direksiyonu kilitleyecek konuma getirmeyin. Rahat hamle yapabilmesi lazım. Ayak frende. Hızınızı, hızımızı kesiyoruz. Şöyle. Evet tekrardan bak böyle. Harikasın. Al öbür elini de. Gözümüz nerede peki hocam? Bekle. Şimdi biz buradan dönerken canım benim döneceğiz diye sağ tarafa bakmak yok. Tamam mı? Nereye bakacağız Melekciğim? Tehlike neredeyse gözümüz orada olacak arkadaşlar. Bakın sizin anlamanız gereken şöyle bir nokta var sadece. Refleks neydi arkadaşlar? Yani gördüğünüz, hissettiğiniz duruma göre ellerinizin ve ayaklarınızın işlemesi. Gözümüz burada olursa ne yapar? Şimdi siz buraya gittiğinizi hissederseniz istem dışı freni bırakalım. Eliniz böyle gelecek çünkü buradan kendinizi kurtarmak isteyeceksiniz. Devam edelim. Göz neredeymiş hayatım? Döneceğimiz eksende tehlike, yakınlık nereyse oraya bakacağız. Ayağımız şimdi frenin üstü, fren yapmıyoruz. Şimdi frenin üstünde olması ayrı, fren yapmak ayrı. Frenin üstüne tutuyoruz tatlı tatlı. Evet, hafif böyle belki yapabilirsek fren yapabilirsin. Evet, durdurma ama kendini, durdurmuyoruz. Al hemen öbür elini. Şimdi diyecek ki hocam ne kadar zor. Bak, şunu bırak artık. Heh, devam et. Şimdi arkadaşlar, e, devam edelim. Gerçekten ben hak veriyorum size. Bir taraftan e, yola adapte olup eli düşünürken bir taraftan da ayaklarımıza hakim olamayabiliyoruz sağdan. Ama merak etmeyin, bu çalışma yaptıkça gaz vermeyelim. İnanın oturacak, istem dışı gelecek. Devam edelim. Ver gazını. Ha, bak el ne güzel oldu. Kırıyoruz. Al şimdi hemen öbür elini. Bekleme. Ve tuttuk. Bak. Beklersek ne oluyor? Gördün mü? Buraya geliriz. Açıyoruz. Arkadaşlar ellerimizi biraz önce gördünüz işte. Elimizi geç attık.
Ve karşı tarafa milim ayarlar, milim ayarlar. Tekrar, e, pardon buradan girmeyelim. Şimdi düz gidiyoruz. Diğer başka bir taraftan geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi gazdan çekiyoruz. Hafif fren, tümseyi gördük. Evet, şimdi freni bırakıyoruz. Tümsey gelmeden arkadaşlar yavaşlanır frenle. Tümseyin üstünden geçerken hafif freni bırakmanız gerekiyor. Tümsekler arkadaşlar frenle beraber atlanmaz. Şimdi sağdan gireceğiz. Gaz vermiyoruz canım benim. Elimizi unutmuyoruz. Devam edelim. Daha yavaş. Şimdi şöyle, şu arabayı geçtikten sonra yine gazdan çekiyoruz. Dönerken gazdan çekiyoruz. Aldık ve bitti. Bu kadar. Güzel oldu. Bırak avucun içinde. Gördün? Tamam, tut artık. Hemen bir çekme ihtiyacı geliyor arkadaşlar. Direktmen e, sanki şu sağdaki arabalara falan gidecekmiş. Ne kadar sıkıntılı değil mi? Hissiyat, hissiyat çok önemli.
Evet,
Hep şunu diyorum. Bütün videolarımı izlerken arkadaşlar sağdan geleceğiz. Bu arada da e, arkadaşlar sağdan Instagram'da da her gün canlı yayın yapıyorum. Ayak Frende. Instagram'da da Sibel'ce Eğitim olarak e, girebilirsiniz. Bildirimlerinizi açın. Canlı yayınlarım uzun oluyor. Ayak Frende. Oradaki paylaşımlar e, biraz daha kısa. Çok böyle detaylı anlatamıyoruz. Gir sağdan. Bak elimizi sağ dediğimiz zaman evet istem dışı şöyle başımızı çevirdik arkadaşlar. Baktık. Evet burada da gaz verme yine. yetmiş mi hayatım?
yetmiş.
Evet, yetip yetmediğini bir önce anlayalım, hissedelim. Ondan sonra ikinci elimizi getirmemiz gerekiyor. Evet, şimdi tekrar sağdan ama burada da işte fren ayarımızı güzel ayarlayacağız. Çünkü arkadaşlar bakın hafif eğimli aşağıya bir yere iniyoruz. Ee, sağdan gireceğiz. Bir yoldan başka bir yola geçeceğiz. Ne düşüneceğiz? Soldan gelen araba. Bakın daha yavaş. Biraz daha bırakalım. Şimdi öncelikle bir şurada bir anlatım yapacağım hayatım. Daha yavaş. Öncelikle şunu düşünmen gerekiyor canım benim. Sen buradan geçeceğiz, gideceğin zaman direktmen gitmeyi düşünmeyeceğiz. Önce burayı analiz etmeniz lazım. Arkadaşlar siz bir yere dönerken bir başkasının yoluna giriyorsunuz ve onun önüne geçiyorsunuz. Burada da mesela algınız belki e, o anda düşünemeyebilirsiniz. Panikten, heyecandan freni bırakalım. Kesinlikle böyle bir yeri gördüğünüz zaman ağır geleceksiniz ve başımızı çeviriyoruz kesinlikle şu şekilde ve orası bitti artık. Gelen yokmuş. Hemen önümüz, el güzel oldu. Yeterli, çok kırma ve hemen bırakıyoruz. Bak böyle. Çok da değil. Şimdi mesela çok kırsaydık, çok çöp vardı. Çöpe çok yakın olduğumuzu hissettik, fazla kırdık.
Evet.
Gaz vermiyoruz. Bu işlemi arkadaşlar e, en azından bir gaz vermeyelim. iki ders veyahut da yeterli değilse dört ders görmeniz gerekiyor. Elleriniz olmazsa trafiğe çıkamazsınız. Gaz vermeyelim. Şimdi e, araba kullanırken Araba kullan, düz gideceğiz. Araba kullanmaktan ziyade ne diyorum? Kurtarmayı öğreneceksiniz. Devam edelim. Kurtarma işlemi de neyle oluyor arkadaşlar? El manevralarımızla oluyor. Evet, düz gideceğiz, ışıktan döneceğiz hayatım. El manevralarınız sizleri bu göz hafızanızla beraber, çünkü gördüğünüz zaman, algılayabildiğiniz zaman ellerinizi hükmedebilirsiniz. O zaman kurtarabilirsiniz. Trafiğin içinde yayaları bir ayrı, sağdan gideceğiz hayatım biz. Trafiğin içinde gazımızı vermeyelim. Ee, bir tatlı tatlı çıkacağız. Trafiğin içinde yayası olacak, duran arabaları olacak, işte yoldaki çukurlarımız olacak vesaire vesaire. Yani herhangi bir şeyler muhakkak olacak. Yani sen bir şeyi kurtarmak zorunda kalacaksın. O yüzden bu ellerimizi çok iyi analiz edeceğiz. Sağa döneceğinizi düşündüğünüz zaman devam edelim. Elimizin kesinlikle devam edelim. Şekli bu olacak. Elimizin ortasını dayamıyoruz. Heh, hızlanmıyoruz da. Bak yetti. Bir acele etme. Bak gördün. Yetmiş canım benim.
Arabadan dolayı dedim.
Evet, gaz verme. Sen şimdi zihninde dedin ki yani yetmeyecek. İkinci hamleyi alayım. Bu sadece düşüncenle alakalı oldu. Düşüncenizle alakalı değil arkadaşlar. Görsel hafızanız. Baktınız yakınsınız, bunu çok kırmayacaksınız. Elimize ayağımıza ne yapıyoruz? Söz geçiriyoruz. Bunu bir tarafa not alın arkadaşlar. Ayak frenle, yani zihninize not alın. Hızlı mıyız? Hızlıyız. Evet. Gördüklerimize göre freni çok da yapmayalım. Ee, gördüğümüze göre ve hissettiğimize göre devam edelim arkadaşlar. Elimize ve ayağımıza hükmetmemiz lazım. Söz geçirmemiz lazım. Anlaştık? Şimdi tekrar sağdan gireceğiz. Hadi bakalım şimdi sağ sinyalimizi veriyoruz ve ufaktan ufaktan devam ediyoruz. Evet böyle. Heh, bak mesela şu abla devam et. Abla ayağına söz geçiremedi. Gaz vermeyelim. Ee, duralım şimdi. Bekle, bir anlatım yapayım. Mesela arkadaşlar şuradaki abla gelirken ayağına söz geçiremedi. Şimdi o biraz hafif onun eğimi vardı yukarı çıkarken. Onun derdi şu oldu. Ben biraz gazımı vereyim, eğimi kurtarayım diye düşündü ama şimdi gelen arabaların e, önüne doğru çıktığını ne yapmadı? Analiz edemedi. O yüzden diyorum ki ellerinize ve ayaklarınıza söz geçirdiğiniz kadar trafikte panik ve korku yaşamadan rahat bir şekilde yol alabileceğinizi düşünmeniz gerekiyor. Şimdi tekrar sağdan dönüş yapacağız. Yerleşti mi artık bu sol el?
Evet, aha, yerleşti.
Sağ diye düşündüğümüz zaman hemen sol elimizi arkadaşlar bakın. Şu mesela şöyle tutarsak bu istediğiniz oranda sizi rahat hamle yaptırmayacak. Elimizi şöyle yapacağız. Tamam mı hayatım? Bu şekilde alacağız ki el istem dışı kendiliğinden gelmesi gerekiyor.
Yandığı zaman döneceğiz. Burada da hayatım şunu düşüneceksin. Çok fazla sert kırarsam biz kaldırım taşına yakınız. Fark ettin?
Evet.
Diyeceksin ki e, zihninin içinde kaldırım taşına fazla gitmemek için elimin orantısını güzel ayarlayacağım. Gördüğüne göre çevirmemiz lazım. Hadi freni bir bırakıyoruz. Biraz sağa doğru eğimini verebilirsin artık. Gel bak. Heh. Kırıyoruz. Gaz verme. Evet ve yetti. Duruyoruz artık. Neden? Şöyle tabii ki arkadaşlar <clears throat> yaya ışıklarına da falan da dikkat ederseniz ve bu şekilde devam edelim. Burada tuttuk elimizi bak. Arkadaşlar artık göz hafızası işliyor. Daha yavaş. Birden açma. Şuraya yaklaştığını hissettiği anda da harikasın. Bak böyle. Gaz vermiyoruz. Evet, neden vermiyoruz hocam diyeceksin. <clears throat> Arkadaşlar eğim var ve önümüzde tümsek var. Bir yere giderken de böyle yol alırken de ayak frende tümseğimizi falan da görmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Ee, video e, bittikten sonra da beğenilerinizi ve yorumlarınızı yaparsanız sağdan girelim hayatım. Ve sorularınız varsa onları yazın arkadaşlar. Ben e, bütün gaz vermeyelim. Yorumlarınızı ben kendim okuyorum. E, orada orada cevaplandıramasam da e, çünkü yazmak biraz zor oluyor arkadaşlar. Yani yazmak zor, zor, zor oluyor derken bir de konuşabilsem. İfade etmek, yazarak ifade etmek zor oluyor. Siz böyle sorularınızı falan yazın. Ben çekim yapacağım inşallah. Size de faydamız olur. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.